on yıldan beri burada yaşıyordum. Her şeyim gitti, her şeyim.
Hiçbir şey kalmadı.
Dolaplarım, dipfrizlerim, çamaşır makinem, bulaşık makinem, ev yani işte her şeyim vardı. Hepsi bak yok, yok bir şey yok. Hiçbir şey yok. Taş, toprak, bir de duman çıkıyor. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Bitti. Ev bitti, ben bittim işte. Kendim nefes alıyorum. Şu halleri de gördükçe ayrı bir şeye giriyoruz. Nasıl oldu? Kapıya çıktım. Gün yüzü böyle kararmış. Aa dedim, güneş tutulmuş dedim. Gökyüzüne bakarken şu taraftan bir duman. Orada fabrika var. Dedim gideyim alana çıkayım da hani haber vereyim. Meğersem millet ayağa kalkmış. Bana dediler ki git kimliğinle şeyini al. Telefonla geldim evden, kimliğimle telefonumu alıp çıkmamla bir oldu. Jandarma bizi hemen köyden çıkardı. Meğersem yangın gelmiş buraya. Hiç farkında değiliz, haberimiz yok. Gördüğün gibi evimiz şu. E, ev denirse şu. Tabii tabii her şeyimiz oradaydı. Her şey. Diyorum bir canım, bir telefonum, bir de kimliğim. Başka bir şey yok.